Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte babamın dükkanındayız. Murat Kamer Perde. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir günümüzü göstereceğiz. İçeriği tanıtacağım ilk önce. Evet arkadaşlar, böyle bir alan karşılıyor. Burada sandalyelerimiz var. Sonra burada böyle işte koltuklarımız var, kapılarımız var. Bu arada arkadaşlar ben bunu atlayacağım şeyde. Evet arkadaşlar, sonra böyle geliyoruz. Burada babamın standı karşılıyor. Evet arkadaşlar, böyle sonra ilk videosuyla bu video. Evet arkadaşlar, böyle perdeleri işte tanıtıyor. Mesela şu şu şöyle falan diyor. Sonra burada böyle. Ve benim en sevdiğim alan. Tada! Çok güzel. Arkadaşlar ay düşüreceğim. Böyle. Çok güzel bir şey olduğunu düşünüyorum. Evet arkadaşlar, böyle pullarım, böyle şeylerimiz var. Alabilirsiniz. Yani, evet arkadaşlar, bunlar, evet arkadaşlar, eğer yerini bilmek istiyorsanız Kütahya Murat Kamer Perde diyerek Murat Kamer Perde'yi bulabilirsiniz Kütahya'da. Eğer balkonunuzda çok ışık geliyorsa ve siz bir türlü buna çözüm bulamıyorsunuz, perdeyle de işte çok değişik hissediyorsanız bunu tavsiye ederiz. İstediğiniz zaman açıp şöyle kumandasıyla istediğiniz zaman kapatabiliyorsunuz. Bayağı kullanışlı. Evet arkadaşlar, sonra bunun böyle bir tane daha rengi var. Bu böyle olabiliyor. Sonra böyle oluyor. Arkadaşlar bence bu da bayağı kullanışlı. Yani ben bunu da sevdim. Arkadaşlar böyle bir stand karşılıyor. Bunun arkasında da evet arkadaşlar böyle renkler var. Ben çok sevdim bunları. Ve burada da şahane bir perdemiz var. Arkadaşlar böyle karşılıyoruz. Şurada bir saatimiz var. Zehra. Şurada bir saatimiz var arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu benim dedemin üstüne kuruldu yani. Evet arkadaşlar, eğer kanalımıza aboneyseniz de yüzde iki veya on indirimimiz oluyor. Arkadaşlar bunu da size tavsiye ederim arkadaşlar. Bu kumaşı ben çok sevdim. Yani derisi falan çok güzel, çok kaliteli bir deriden yapıldı. Arkadaşlar sonra burada bir abajurumuz var. Bu abajurumuz çok güzel. Ee, şurada prizlik şey var. Prize tıkınca çalışıyor. Arkadaşlar bayağı kaliteli bir ürünümüz var. Bu arada arkadaşlar geçmeden önce burası dedemin, dedem ilk önce kurdu, sonra babam da devam ettiriyor yani öyle bir şey. Ondan dolayı neden Yusuf Kamer diyor sanmayın. Baştan beri adı Murat Kamer'miş. Benim bildiğim biri.
Evet arkadaşlar, böyle güzeller güzel bir perdemiz var yine. Sonra Zehra, ananası unuttuk.
Ananas satılık değil.
Ananas. Ve böyle perde. Çok güzel arkadaşlar. Sonra burada böyle bir tane halımız var. Bayağı kaliteli. Aynalarımız, koltuklarımız, perdelerimiz. Her şey çok güzel. Arkadaşlar. Burada da böyle güzelliklerimiz var. Ben bunu da çok sevdim. Bu perdeyi arkadaşlar. Bayağı güzel bir perde fonu. Böyle bir tane daha abajurumuz karşılıyor ve yine ananas ve uzay var. Evet arkadaşlar. Sizlere arkadaşlar artık gezdirdik. Şimdi bir günümüzü gösteriyoruz. Evet.
Kanala abone olup like atmayı unutma.
Durdurdun mu? Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz.